Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli tavuklu siron tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Tarifime tavuğu haşlayarak başlıyorum. Yarım tavuk kullanacağım. Tencerenin içerisine tavuğu aldıktan sonra üzerine yaklaşık 2 litre su ilavesini yaptım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra tavuğu haşlamaya bırakıyorum. Ben bu arada yufkayı hazırlayarak devam edeceğim. Günlük taze yufkaya ihtiyacımız var. 5 tane yufka kullandım. Tezgahın üzerine serdikten sonra kenarlarından 2-3 parmak olacak şekilde katlayalım. Her iki tarafından da ve saracağımız kenardan da katlayalım. Çok sıkı sıkı sarmayalım, bol da olmasın. Bu şekilde hızlı bir şekilde sarıyorum. Sarma işlemini tamamladıktan sonra kenarlarına fırça yardımıyla biraz su süreceğim ki biraz sonra keserken herhangi bir açılma söz konusu olmasın. Özellikle ilk kez deneyecek olan takipçilerim tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalışıyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. Tüm yufkalar bitinceye kadar aynı işlemi uygulamaya devam edeceğim. Şöyle hemen ortadan ikiye böleyim. Bir sonraki aşamayla devam edelim. Büyük boy yuvarlak borcama ihtiyacımız var. Şöyle 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ile borcamın tabanını yağlıyorum. Yufkaları hazırlamıştım. Şöyle hemen birer parmak aralıklarla kesmeye başlayacağım. Kullanacağınız yufka günlük yufka olursa çok daha güzel çıtır çıtır olacaktır. Marketlerde satılan yufkalarla da olur fakat onlar biraz daha sert ve kalın oluyorlar. Günlük yufkaya tercih etmenizi tavsiye ederim. Şöyle biraz kestikten sonra açtıracağım ve kabın içerisine yerleştireceğim. Çok dip dibe yapıştırmanıza gerek yok. Aralıklarla sıralayabilirsiniz tepsinizin içerisine.
Tepsiyi doldurduktan sonra yarım çay bardağı yağ ile hepsinin üzerini yağlayacağım. 180 derece alt üst ayarlı fırında güzelce kızarana kadar pişirelim. Bu arada tavuk etini kontrol etmek istiyorum. Tamamen yumuşamış, pişmiş olması gerekiyor. İlk sıcaklığı geçen haşlanmış tavuk etini küçük küçük parçalara ayıralım. Ve tavuk etim de hazırlanmış oldu. Hemen bu arada sarımsaklı yoğurdunu da hazırlamak istiyorum. 2 su bardağı yoğurt, biraz tuz ve 3-4 diş damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Sarımsak ekleyelim. Pürüzsüz bir yoğurt elde edinceye kadar sarımsaklı yoğurdumuzu karıştıralım. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak her evde olan malzemelerle pratik tarifler veriyorum. Diğer videolarıma da göz atmanızı tavsiye ederim. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi şöyle yufkalarımız fırından çıktı. Tamamen soğumasını bekleyelim. Dilerseniz bir gün önceden de pişirebilirsiniz yufkalarınızı. Tamamen soğuduktan sonra ılık tavuk suyunu yufkaların üzerine dökeceğim. Tavuk suyunu süzdükten sonra kullanmayı tercih ediyorum. Hemen böyle bütün yufkaların üzerine dökeceğiz. 2,5 su bardağı tavuk suyu kullandım. Tüm suyu çekecektir. Hiç endişeniz olmasın. Yufkalar sosunu çekerken biz de sosunu hazırlayalım. Şöyle biraz tereyağı ve sıvı yağ kullanacağım. Tereyağı eridikten sonra içerisine kırmızı toz biber ve pul biber ilavesini yapacağım. Şöyle bir karıştırayım ve sosum da hazırlanmış oldu.
Sosunu tamamen çekmiş olan yufkaların üzerine bolca sarımsaklı yoğurdumuzu her tarafına dökelim. İsterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Her türlü çok güzel oluyor. Ben bugün tavuklu hazırlıyorum. Dilerseniz kıymalı, etli olarak da tüketebilirsiniz. Tereyağlı sosundan yoğurdun üzerine döküyorum. Haşlanmış tavuk etlerini ekliyorum. Tekrar tereyağlı sosundan dökeceğim. İnanın çok lezzetli ve gördüğünüz gibi hazırlaması da çok kolay. İsterseniz ana yemek, isterseniz de ara sıcak olarak bu tarifi kullanabilirsiniz. İnce kıyılmış maydanoz serperek de tarifimi bitiriyorum. Eğer denerseniz olumlu olumsuz soru, görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.